Merhabalar teknik video izleyicileri. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün gecikmeli zaman rölesi nasıl bağlanır, nasıl çalıştırılır, bununla ilgili bir video çekeceğim. VCC ucuna artı ucu bağlayacaksınız. GND ucuna eksi ucu bağlayacaksınız. Buradaki kom ucu kontak ucu, artı VCC ucundan 12 volttan kom ucuna kontak bağlantısı yapacaksınız. Rölenin kontak bağlantısı, yani buradaki 12 volt röle üzerinden geçecek. CB ya da CK ucuna, hangi uca bağlarsanız oradan çıkış verecek. Burada bir trimpot var zaman ayarı için. 0-10 saniye arasında bir ayar yapılıyor. Hemen bağlantısını yapalım. Birlikte görelim. Artı VCC ucuna kahverengi kablomu dokundurduğumda bu şekilde yaklaşık olarak 3 saniye içerisinde çıkışı aktif etti. CK ucuna bağladığımızda açık kontak. Açık kontak ne yaptı? Kontağı kapattı. Artı 12 volt röle üzerinden çıkışa verdi. Lambayı yaktı. Tam tersi bağladığımızda CB ucuna kapalı kontak. Bu sefer nasıl olacak? 3 saniye sonra röle devre dışı bırakacak. Lamba sönecek. Tekrar deneyelim. Enerjiyi veriyorum. Şu şekilde 3 saniye sonra devreye girdi. Lamba yandı. Buradaki trimpotu sola doğru çevirdiğinizde zaman süresi kısalıyor. Ayar yapmak istediğiniz ayar. Sağa doğru çevirdiğinizde zaman süresi uzuyor. Bu şekilde bağlantı yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz memnun olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.